Merhaba arkadaşlar, yer İstanbul Esenler Dörtyol Meydanı. Şu an HES koduyla kontrol edilen bölgedeyiz. Sözde HES koduyla kontroller sağlanılıyor. Gördüğünüz gibi bariyerler var. Demin burada televizyon kameraları vardı ve ambulanslar var. Millet de burada bir uygulama yapılıyor sanıyor. Bakın gördüğünüz gibi yaklaştırıyorum. Bariyer çekilmiş, kontrollü alınıyor. Ambulansta bekleyenler var. Esenler'in ambulansı, belediyeye ait ambulans, Sağlık Bakanlığı ile alakalı değil. Şimdi buradan dönüyoruz. Aynen yolda ilerliyoruz. İnsanları HES koduyla kontrollü bir şekilde geçirdiğini söylüyor.
İki günde oynatıyorlar
Şimdi ilerlediğimizde insanları seyrek halde görüyoruz. Çünkü insanlar şaşkın, şu an nereden, nasıl, ne yapacağını bilmiyor. HES kodu olanlar, uygulamaya sahip insanlar içeriye girişini sağlanıyor. Fakat bunun farklı bir yönü daha var. Şimdi güler misin, ağlar mısın? Evet. İnsanlar kontrollü bölgenin haricinde ara sokaklarda bulunan geçiş noktalarından rahatlıkla girip çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi. Bakın şimdi insanlar yine bu caddeye gelebiliyor. Burada kontrol yok. Ve bunun gibi birkaç yerde daha bu kontroller yapılmıyor. Sade giriş ve çıkış adı altında iki bariyerin olduğu ve kulübenin olduğu noktada kontrol yapılıyor. Esenler Belediyesi halkı bu şekilde kandırıyor. Halka bu şekilde bir kontrollü nokta, kontrollü geçiş, kontrollü bölge diye, güvenli bölge diye izlenim sağlıyor. Lütfen bunu internette, sosyal medyada, gerektiği takdirde medyada yayalım. İnsanları aptal yerine konulmasından artık bıktık. Gördüğünüz gibi gelen giden kimler varsa rahatlıkla girdi. Kontrol yok. Hiçbir şey yok. Evet. Esenler Belediyesi'nin acizliği ortada olduğu gibi insanları salak yerine koyması ayrı bir durum. Hepinize hayırlı ve sağlıklı günler diliyorum.